Günaydın değerli spor severler. Spor dolu bir günle yine karşınızdayız. <clears throat> U22 erkek voleybol milli takımımız Avrupa Şampiyonası'na katılmak için Ankara'daki elemelere bugün başlıyor. Takımımız B grubunda Sırbistan, Çekya ve Almanya ile mücadele edecek ve maç programı da şöyle. Bugün 17.30'da Almanya ile, yarın yani cumartesi 12 Temmuz yine 17.30'da Sırbistan'la ve 13 Temmuz Pazar günü 17.30'da bu kez Çekya ile karşı karşıya gelecek. Değerli spor severler, 20 takım mücadele edecek elemelerde. Dörderli ve beşli gruplarda ilk sırayı bitiren 5 takım ile en iyi iki grup ikincisi takım Portekiz'de yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'na gitme hakkını elde edecek. Sevgili spor severler, U22 erkek voleybol takımımıza Avrupa elemelerinde başarılar diliyoruz. Lütfen videomu izleyin, abone olun, beğenin, paylaşın ve mümkünse videolarımızı takip edin. Değerli spor severler, bizi izlemeye devam edin. İyi hafta sonları.